Bir soruyla karşı karşıyayız ama basit bir çözümü var arkadaşlar. Kare içerisine x yazılmış, karesi alınmış. Çünkü karemiz iki boyutlu olduğu için karesi alınmış ve küpün içine x yazılmış. 3 boyutlu olduğu için küpümüz küpü alınmış arkadaşlar. Bize sorulan şey küpün içindeki eksi 5 sayısı o zaman küpümüz 3 boyutlu olduğu için eksi 5'in küpünü alacağız. Çarpı kare içindeki 4'ün de karesini alacağız arkadaşlar. Çünkü kare içindeki sayının kuralı iki boyutlu olduğu için kare 4'ün karesi şeklinde tanımlanmış. Burada kısa yoldan kaçabiliriz. 3 tane eksi 5'in yan yana çarpımı kuş bakışı baktığımızda eksi 125 yapıyor. Çarpı 4'ün karesi 16 yapıyor. Kısa yoldan kaçarsanız 8 tane 125'in biz 1000 yaptığını biliyoruz. 16'nın içinde de 2 tane 8 olduğu için sonuç 2000 arkadaşlar. Tabi eksi ile artıyı çarptığımızda da eksi olduğunu biliyoruz. Stop, çekim bitti.